Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok çok farklı bir konseptle karşınızdayız. Neredeyiz? Boğaziçi Üniversitesi'ndeyiz. Birçok insanın merak ettiği, sınava girip kazanmak istediği gayet güzel ve başarılı bir üniversitedeyiz. Boğaziçi Üniversitesi'ndeyiz. Şu an giriş kısmındayız. Buradan ilerlediğimizde hem Boğaziçi Üniversitesi'ne adım atmış olacağız hem de Boğaz'a adım atmış olacağız. Buyurun. Gerçekten inanılmaz manzaralar var. Bu videoyu devam ettirip ilerleyen dakikaları izlediğiniz sürece bu manzaralara siz de şahit olmuş olacaksınız. Bu arada yanımda Fatih arkadaşım var. Katkılarından dolayı çok teşekkür ederim. Onun sayesinde üniversiteye girebildik. Az bir şey ilerlediğimizde Petek denilen bir yer varmış. Petek'ti değil mi Fatih?
Petekler.
Aynen. Burada okulun ilk girişe göre gayet çok güzel bir manzarası var Petek denilen bir yerin. Birazdan bunu siz de göreceksiniz. Bu arada çok farklı bir dışarıda olmayan bir çiçek türleri varmış herhalde. Ne deniliyordu ona tam olarak?
Endemik bitki.
Endemik bitkiler varmış.
Endemik.
Evet, okulda. Onun da bilgisini verelim ya.
Evet, okulumuzda çok tür hayvan da bulunmakta. Kedi, köpek, kirpi.
Evet.
Kirpiler akşamları burada fink atıyor ya.
Aynen. Ve bayağı uysallar yani.
Aynen. Okan yol ver abimize.
Pardon.
<laughs>
Arkadaşlar amacımız size Boğaziçi Üniversitesi'ni tanıtmak. Çünkü birçok gencin, arkadaşımızın hayali bu üniversiteye gelip burada eğitim, öğrenim görmek. Gerçekten dışarıdan duyduğunuz gibi değil, içeri girdiğinizde çok önemli ve çok güzel tarihi eserler olsun, manzaralar olsun, müthiş yani, bu kadar. Anlatılmaz yaşanır diyorlar ya, işte öyle bir yerdeyiz şu an.
Ben de biraz tarihinden bahsedeyim.
Evet.
Boğaziçi Üniversitesi öncesinde Robert College olan bir yerdi. 1863'te kurulan Robert College, 1969 ya da 70 senesinde tam bilmiyorum, Boğaziçi Üniversitesi olarak devlet tarafından değiştiriliyor.
Aynen.
Robert College ise Arnavutköy tarafına birkaç kilometre ileriye yine Boğaz'a nazır güzel bir araziye taşınıyor. Boğaziçi Üniversitesi'nde 5 tane kampüs var. Şu an biz Güney Kampüs'teyiz.
Evet.
En manzaralı tarihi yer burası.
Burası Petek'ti galiba şu an.
5 Evet, Peteklerdeyiz çünkü yer şekli petek şeklinde. <laughs> İsmi de buradan geliyor merak edenler için.
Evet arkadaşlar, daha demin söylediğimiz kedi köpek hayvan muamelesi, evet, ilk kedimiz karşımıza çıktı şu anda.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi mamaları da burada. Okulumuz çok hayvansever bir okul.
Manzara gerçekten çok güzel. Burası Boğaz manzaralı arkadaşlar. Çok süper ya.
Dur bakalım. Buradan aşağıya tekrar yol devam ediyor. Biz de bu yokuştan inip size fakülteleri, Güney Meydanı göstereceğiz. Gördüğünüz gibi muazzam bir manzara var. Okan, devam edelim mi? Devam edelim mi?
Çekim yaptık mı?
Yaptık.
Nasıl? Gayet güzel değil mi?
Gayet güzel.
Evet.
Hadi o zaman.
Devam edelim.
Devam edelim. Okulumuzda bu arada endemik türler de bulunuyor. Yani sadece bu okulda olan bazı bitkiler var. Gerçekten her tarafı orman, her tarafı yeşillik. Kış olduğuna bakmayın. Yazın hiçbir yeri göremiyoruz.
Arkadaşlar burası da manzara.
<laughs> Ama aşağıdaki manzara değil.
Gerçekten tabii aşağı ayrı bir manzara. Boğaz manzarası. Size de bu olayları yansıttık ki üniversiteyi çünkü merak edenler oluyor. O yüzden her ne kadar burada olmasanız da az buçuk size bir şeyler kattığımızı düşünüyoruz. Bu şekilde yani. Böyle gidiyoruz.
O zaman hadi aşağıya devam edelim.
Evet, hadi gidelim. Gidelim. Evet arkadaşlar, şu an Mühendislik Fakültesindeyiz. Boğaziçi'nin Mühendislik Fakültesi. Burayı Fatih arkadaşım daha bilgili olduğu için o size biraz tanıtacak. Buyur Fatih.
Evet, bu gördüğümüz bina Mühendislik Fakültesi. Bunun içinde inşaat mühendisliği, makine mühendisliği, kimya mühendisliği gibi bölümler var. Boğaziçi'nde diğer birçok okuldan farklı olarak Fakülteler o kadar büyük önem teşkil etmiyor. Yani derslerimiz çok yere yayılmış durumda. Benim derslerimin yaklaşık %40'ı kadarı bu okulda, bu binada olmakta. Diğerleri Kuzey Kampüs'te olabiliyor. Başka binalarda olabiliyor. Yani buraya bağımlı değiliz. Okulumuzda birçok kedi, köpek, hayvanlar var, kaplumbağalar var.
Kediler. Bu biraz huysuz ama sevdirmiyor kendini.
<laughs> Bu paşa gibi zaten bu masa benim diyor.
Ama gene de severim. <laughs> Aynen, kimseye yaklaştırmıyor.
<laughs> Buradan Güney Meydan'a geçiş yapacağız birazdan. Burayı da bir görmüş olun istedik. Burası da buranın otoparkı. Okula kendi arabamızı sokamıyoruz.
Evet.
Çünkü sticker gerekiyor. Sticker'ı da okulun öğrencilerine ya da öğretim üyelerine veriyorlar sadece. O yüzden buraya ziyarete geldiğiniz zaman okula muhtemelen sizi almayacaklardır. Arabanızı dışarıya park ederseniz daha iyi olur.
Evet arkadaşlar, bu arada bu videoyu paylaştıktan sonra okul hakkında, Boğaziçi Üniversitesi hakkında kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda yorumlarda belirtip cevap alabilirsiniz. Bu konu hakkında da bilginiz olsun.
Tabii ki.
Arkadaşlar şu an 1934'teyim. Neden öyle söylüyorum? Çünkü bu oturduğum taş 1934'ten kalma bir taşmış. Yani 1934 yılında yapılıp hala bugün olan bir taş kendisi.
Burada yazdığı gibi Gift of the Academy Class of 1934, yani 1934'teki bir sınıfın hediyesi. Bu bank şu an 2022 Ocak'tayız. Hala kullanılıyor.
Arkadaşlar bu köpek de 2022'den kalma bir köpek.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu an Temel Bilimler Fakültesindeyiz. Matematik, fizik dersleri olduğu kısımdayız. Gördüğünüz gibi burası da ilginç bir yapı, güzel bir yapı.
Buradan Güney Meydan'a ineceğiz.
Güney Meydan'a ineceğiz.
Öncelikle manzara burada güzel olduğu için açı buradan çekelim dedik.
Evet.
Ve Güney Meydan. Bu görmüş olduğunuz yer Güney Meydan. Öğrenciler genelde bu çimlerde takılıyor. Burada gördüğümüz gibi bu bir shuttle dediğimiz servis. Bu Güney Meydan'dan alıp Güney kapıya götürüyor. Yokuş 7-8 dakika sürüyor ve ciddi bir yokuş. Öğrenciler yorulmasın diye böyle bir mekik servis hizmetimiz var bu üniversitede.
Gidelim mi?
Oraya değil. Buraya gideceğiz.
Aşağı gidecektik değil mi?
<laughs> Aynen.
O zaman gidelim.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an Boğaziçi'nin meydanındayız. Şurada bir binalar var. Fatih, sen daha çok bilgilisin ama şu bina ne oluyor tam olarak?
Bu bina Dodge Hall diye geçiyor. Spor salonu var içinde. Türkiye'nin ilk basketbol salonu bu binada.
İlk basketbol salonu bu binada.
Evet.
Evet.
Aynı zamanda burada da İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi miydi? İİBF diye geçen İşletme İktisat burada.
Öyle bir şeydi galiba.
Bu bina erkek yurdumuz. Evet, bu bina bir erkek yurdu. Gerçekten erkek yurdu. <laughs> İnanması güç ama öyle. Burada gördüğümüz saatli bina diye geçer. Şu tepedeki saat görebiliyorsunuzdur umarım. Albert Long Hall. Burada derslerden çok konferanslar oluyor.
Ben buraya ilk geldiğimde şu arkada gerçekten erkek yurdu olan bir yeri böyle önemli bir yer sanmıştım. Böyle çok merak etmiştim. Bana erkek yurdu dediklerinde ben inanmadım arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi. Çünkü en güzel, en özel yeri erkek yurdu yapmışlar. Galiba bu da erkek olmanın faydaları.
<laughs> Şu anda Güney Meydan'dayız. Bu gördüğümüz binada demin önünden geçtiğimiz Temel Bilimler Fakültesi. Burası da Güney Meydan, Çimler.
Bir şey vardı bu aşağıda, manzara galiba, manzaraydı.
Evet, manzaraya da geçeriz şimdi.
Geçelim mi oraya?
Sen buraya geldiğinde frisbee oynadın mı?
Yok, hiç oynamadım. Ben buraya geldiğimde parti vardı. Partiye gelmiştim direkt.
Festival vardı herhalde.
Festival vardı.
Taşoda Festivali.
Çok eğlenceliydi. Beraberdik galiba o zaman.
Evet, ben de bir ara uğramıştım.
Evet.
Taşoda Festivali'nde okulun öğrencilerinin müzik grupları tam olarak buraya sahne kuruyor. Ve gördüğümüz bu bütün Güney Meydan doluyor. Öğrenciler 3 gün boyunca kendi müziklerini çalıyor ve diğer öğrenciler de dinliyor.
Evet, yerler falan hep minder arkadaşlar, oturanlar olsun, kalkanlar, oynayanlar, zıplayanlar bayağı bir eğlenceli geçmişti yani benim için.
Aynen öyle.
Farklı bir aktivite olmuştu.
Hadi o zaman bir kantinde çay içelim.
Evet, içelim. Şey, bu arada arkadaşlar dışarıdan gelip kendiniz kafanıza göre giremiyorsunuz. Ya öğrenci, üniversitenin öğrencisi olmanız lazım ya da üniversitede okuyan bir birinci derecede akrabanız, yani soy isminizin aynı olması lazım buraya ziyaretçi olarak girmeniz için. Hadi gidelim.
Evet.
Arkadaşlar, Boğaziçi Üniversitesi devlet üniversitesi olduğundan dolayı fiyatlar gayet uygun. Korkacak hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, çayımızı aldık. Şu an çay içiyoruz. Soğukta biraz iyi gidiyor. Boğaziçi'nin kantinindeyiz. Önceki kesitte söylediğimiz gibi.
<laughs> Arkadaşlar şu an <laughs> ayağım kurdele oldu.
Okan ayağını...
Kör düğüm oldu. Çıkmıyor gerçekten. Çıktı tamam.
Heh. Kurtuldun mu Okan?
Kurtuldum kurtuldum. Kendi kendime kör düğüm attım.
<laughs>
Kayıttayız değil mi?
Kayıttayız.
Nasıl peki ortam?
Ortam harika.
Harika.
İktisat Fakültemiz. Bu sarmaşıklar sonbaharda kıpkırmızı oluyor. İlkbaharda yemyeşil oluyor.
Evet, sonbaharda da gelmeyi ümit ediyoruz Boğaziçi Üniversitesi'ne.
İnşallah. Arkadaşlar burası Hisarüstü. Boğaziçi Üniversitesi'nin bulunduğu semt. Buradaki yerleşimi de göstermek istedik. Öğrencilerin bir kısmı yurtlarda, bir kısmı bu gördüğümüz evlerde yaşıyor. Şimdi Okan'ın abisinin evindeyiz. Kapanışı <laughs> yapacakken şarjımız bitti değil mi Okan?
Evet arkadaşlar, maalesef kayıt yaparken şarj tam bakmadan çıkmışız, yarıymış. O yüzden şarjımız bitti. Kapandı. Kapanışı şu an abimin evinden yapıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Fatih, sana da ayrı teşekkür ederim katkılarından dolayı. Umarım size bir şeyler kattık tekrardan. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Şöyle Boğaz manzarasıyla kapatalım o zaman.